Yeşil mercimek çorbası için gerekli malzemeler: bir su bardağı yeşil mercimek, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yarım baş soğan, iki yemek kaşığı tereyağı ve isteğe bağlı olarak yarım su bardağı ev eriştesi ve üzerine sos olarak sonradan en son aşamada ilave edeceğimiz bir tutam kuru nane, bir tutam pul biberi ve çok az tereyağı. Yeşil mercimek çorbası için önce, bir gece önceden bir su bardağı mercimeğinizi yaklaşık altı su bardağı su ile ıs-, ıslamanız gerekiyor. Ve ertesi gün başlamadan önce bir yarım saat suyunu değiştirdikten sonra diğer suda bir diriliğini kaybetmeden haşlamanız gerekiyor. Şimdi yeşil mercimek çorbasının ilk başlangıcını olarak tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Tereyağını tencereye alıp hafif eridikten sonra sonra minik minik doğradığımız yarım soğanımızı ilave ediyoruz ve bunların pembeleşmesini bekliyoruz tereyağıyla birlikte. Soğanlarımız hafif pembeleştikten sonra bir çorba kaşığı salçamızı ilave edip bunu da kavuruyoruz. Bir çiğliğini öldürüyoruz ve daha kavurduktan sonra renginin daha net olmasını sağlayacaktır. Domates salçamız kavurma aşamasına geldik.